Dostlarım selamünaleyküm. Bugün sizlerle birlikte Jungle'da Lee Sin oynayacağım. Elo'muz hafif hafif artmaya başladı. Şu anda Platin ve Zümrüt Elo'dayız. Lee Sin oynayacağız. Garip bir draft attı rakip. Hani bayağı bir carry var. Bakalım nasıl bir maç olacak. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz Lee Sin'in tipi mipi değişti bence. Çok daha iyi oldu böyle. Hadi karakter böyle bir yenilendi. Yürüyüşü falan filan her şeyi değişti. Gücü mücü hala aynı. Bayağı bir güçlü. İyi oynadığınız takdirde bayağı güçlü arkadaşlar. Lee Sin genel olarak early ve mid game'de güçlü. Onun dışında çok da güçlü değil. Birazcık düşebiliyor. Ama bayağı güçlü genel olarak karakter. Genel olarak ben blue başlıyorum Lee Sin'e. Yani red başlamayı ben genel olarak çok sevmiyorum. Bir de bot lane'in olduğu taraf şey yapıyorum. İlk Q açtık. Camplerde full clear atmanızı öneriyorum genel olarak. Ya da gank hani Elo'ya bağlı. Gank mesela bunu üçünü alıp mid'e deneyebilirsiniz vesaire vesaire. O şekilde yaparsanız gank de atmış olursunuz. Yani demem şu ki mesela bu bot side aldık, gank denedik, olmadı, buraya devam edebilirsiniz. Ya da tam tersi işte buraya aldınız, topa deneyebilirsiniz. Bu biraz sıkıntılı ama tutmazsa çok fazla şey kaybediyorsunuz. Neyse başlayalım maçımıza genel olarak. En son bir tane master videosu attım biliyorsunuz. O videoda mesela beyler genel olarak ben ne kadar çok genel olarak diyorum lan. O videoda genel olarak <laughs> tamam şaka yapıyorum. O videoda görevleri oynadık. Yani görevlere oynamamızın sebebi Master'ın early'sinin bir tık daha zayıf olması. O zaman da mesela karşımızda Lee Sin vardı. <clears throat> Hani Lee Sin'in ya zaten o maç çok saçma bir maçtı gerçi de. O maç mesela Lee Sin yapması gerekenin yapamadı. Hani bot lane mesela kazandığı halde adam gidip ejder mejder hiçbir şey almadı. O yüzden direkt biz mesela o maçı stomplamıştık. Güzel, keyifli bir maçtı. Hani ben zaten size Master'ın gücünü anlatmıştım o maç. Bu maçta da Lee Sin'in size gücünü anlatacağım. Yani genel olarak ama ben bak vallahi istemsizce diyorum. Niye böyle ya? Lee Sin'in early'si ve mid game'i bayağı güçlü. O yüzden early'de ve mid game'de görevleri vermemeniz gerekiyor. Bu yüzden dikkatli oynamanız lazım birazcık. Hani ve gankleri ihmal etmemeniz lazım. Hani oldukça gank atmaya çalışın. Mesela şu an ben buradan hani topa doğru yürüyeceğim de ben yürüyene kadar bu adamın inşallah başına bir şeyler gelmez. Çünkü çok öyle bir vibe vermiyor bana. Mesela bu mid'e deneyemezdik. O yüzden mesela hiç denemedim ben. Direkt devam abi. Lee Sin'i iyi oynarsanız bu arada çok kolay rank kasabileceğiniz bir karakter. Karakter bayağı güçlü yani. Hani ben mesela açık söyleyeyim çok uzun süredir Lee Sin oynamıyorum. Yani bayağı uzun süredir Lee Sin oynamıyorum. Buradan full clear'ı atmayacağım. Buradan bir top'a gitmek istiyorum. Öldü mü? Buradan top'a gideceğim çünkü Lee Sin diyorum. Burada Lucian deneyecek bir şey. Yani burada mesela Malphite'ın şeyine biz Öldü mü? İyi kesti. Hiç şey yapmayacağım. Burada yani adamın deneyeceğini %100 biliyordum. Ya Malphite'ın burada bence geri çıkması lazımdı. Ben gene alacağım XP vesaire alıyorum. Ama Malphite burada çok kaybetti. Ya onun için kötü oldu bir tık. Ben yoksa gene bir şey kaybetmedim de. Adamın zaten amacım adamın dive yemesin diye full clear'dan vazgeçtim. Gene dive yedi. Aslında yiyeceğini biliyordu. Bence geri çıkması lazımdı da çıkmadı. Kendi kaybetti. Yapacak bir şey yok. Adam bunu aldı bu arada. Burada hastayım. Ne yapıyorsun lan? Ben bunu keser miyim? Briar güçlü mü acaba öyle de? Sanırım biz daha güçlüyüz. Bak. Aa! Nasıl? Hayır ya. Lee Sin mekaniğine hakim olmadığımı zaten görüyorsunuz. Adam beni kurtaracak diye flash attı. O da öldü. Bu bize yazar. Bak bak bot gelecek kanka. Kesin şunu. %100 bot bak bak geliyor. Gel gel gel. %100 move atacak onu. O Hanzo bak lan kanka sen gelsene oğlum ya. Tamam çok boş tepki verdik. Ama gelecek oğlum adam. Adamın geleceği çok belli yani burada. Lan gelsene kanka. Gel la gel. Bunu bir alayım ben kanka. Yat aşağı. Ha, bu kadar kardeşim yani. Oyunu az okuyun. Bunu okunacak gerçi bir şey yok da onda. Adamın oraya geleceği enayilik yani. Açgözlülük yaptı öldü. Hala rahatız. Yani bir kere mekanik açısından yanlış oynadım orayı. Az bir şey iyi oynasaydık. Buradan bir tur bota gitmek istiyorum aslında da. Bot da çok itiyor ya. Bu kadar itilirse zor gideriz oraya. Aslında ben genel olarak topu oynamak istiyorum. Hani o Malphite bir tık rahatlattığım zaman hallederiz diye düşünüyorum. Bir iki tur gitsem Malphite'e yeter zaten. Şimdi şurayı da aldık. Hemen top clear alıp tekrardan gideceğim bu arada Malphite'a. Hamza Usta zannettim adamın ismini. Şimdi build'inden de bahsedeyim size. Build olarak genellikle Eclipse kasılıyor. Garanti ilk item Eclipse alınıyor. Ardından da Sundered, ya Türkçesini bilmiyorum. Sundered Sky şu işte. Bunun Türkçesini bilmiyorum. O alınıyor genelde. Ben mesela öyle bir build yapmayı çok düşünmüyorum bu maça. Ben daha çok zaten göreceksiniz. Ben Hydra alacağım. Bir tane suikastçı Hydra'sı var ya, onu alacağım. Onu daha çok seviyorum ben. Bakalım nasıl maç olacak. Yani tek atarız, tek de yeriz diye düşünüyorum ama bakacağız. Bakacağız, bakacağız. Buradan bir tur gideceğim buna. Adam gene agresif oynayabilir.
Kanka ölüyordun gene bak, gözünü seveyim, yapma şöyle şeyler. Burayı itelim mi istersen?
An ally has been slain.
SS at, bir şey at bana. Hah, istedi yardım, tamam.
An ally has been slain.
Adam TP atarsa sıkıntı. Gerçi adam atacak TP. Yapacak bir şey yok buna. Oğlum ne yapıyorsun lan? Hergele misin? Bizim Malphite'ın ultisi var ha.
You have slain an enemy.
Ops. Bunu bir uzaklaştıralım da bunu oynayamayabiliriz. Ben keserim onu ha. Au. Tamam, Malphite çıktı.
Executed.
Allah seni. <laughs> Tamam, bir sıkıntı yok, ben çıkarım buradan. Ya flash'ımızı atarız gerekirse. Oo, okey. Hayır ya, her şeyi attı, lavuğa bak ya.
Been slain.
Yani replik geldi aklıma. Her şeyini attı ya. Ignite'ını falan da attı lavuk. Mid'den çok kaybetti gene de. Yani ne gerek var oğlum? Ayıp değil mi lan? Oğlum bak az bir şey editte uğraşsam buralara çok komik şeyler konulur da çok üşenmiyorum ya. Üşenmek değil, zamanım yok oğlum. Yani videoyu çekeceksin de, videoyu editleyeceksin de falan filan çok uzun sürüyor ya. Hani mesela haftada az video atsam her gün video atıyorum. Her gün video atıp da düzenli atıp hem kaliteli hem düzenli. Ya tek işimin bu olması lazım. Onun için de bir tık kitlenin olması lazım. Hani birkaç tane yorum gelse diyeceğim ki ulan hani bak destekleyenler var. Hani az bir şey yapalım. Bak öyle bir şey kitlem olsa, biraz beni destekleyenler gerçekten destekleyen olsa her gün atarım, hem de acayip kaliteli atarım. Şu an mesela kitle oluşturmaya çalışıyorum. Şu an destekleyenimiz çok yok arkadaşlar. Acı ama gerçek. Ben de Drake'i alayım. Bu adam şeyi almış. Bot lane gene kaybediyor bu arada bizim. Yani ben gene Drake'i alıyorum da. Bu sefer kaybeden bot lane'i alıyoruz. Gene. Zaten ananı. Bu sefer mid de kaybettiği için alamayacağız galiba ama. Kanka yardım. Almak istiyorum bunu. Oo, fight'a dönelim dur.
Ally has been slain.
Nice. Burayı kestik güzel şekilde hocam. Yani ejderi almak istiyordum da ejderi alamadık ya. Şurayı bir tur daha iteceğim bu arada.
An enemy has been slain.
Ay bak bak gördün mü hocam? Ben ne dedim size? Bir kere verelim bu adamı. Kill adam halleder dedim mi? Demedim mi? Al bu barikat al da şuradan gideyim ben. Tamam vur kuleye vur. Aa bana gelmedi lan. Lavuk kule. Şu ne şeye başlayalım hocam. Ejder'e başlayalım seriden. İnşallah bir yer gelmez şu an. Şu an gelirse ölmüş olabilirim.
Nice. Burada bana <laughs> oh, korktum lan. Bana geleceklerdi. Bizimkiler ondan bak, bizimkiler burada iyi oynadı. Hani adamların dümdüz bana gelmesine izin vermediler. Ondan dolayı burası iyi oldu abi. Temiz. Elinize sağlık çocuklar. Şimdi buradan ben bir tur daha bota gideceğim. Ondan sonra zaten yavaştan şey yaparız. Topa gideceğim. Şu campleri alıp tamamen topu ignorelayacağız. Şu an bir turda kill aldırdık mı bu herife? Adam hem itemlerini, bakın şu iki item bittiği zaman daha da kaybetmez. Çünkü Lucian ne büyü direnci alabilir ne şey yapabilir. Artık hani tamamen oyun bizim lehimize olur. Yani top lane nasıl tutturamadık lan? Top lane'i direkt kazanmış oluruz. Sıkıntı yok yani. Keşke smite atmasaydım ya. Şey atardık. Tutturamayız falan. Şimdi buraları seriden bir itelim. Alalım yani, itelim diyorum. Ha bak, bot da kesti. Nice abi, çok iyi. Güzel, takımca güzel oynuyoruz. Abi şu liglerin bir sıfırlanmadı ya. Bak siz bunu izlerken sıfırlandı ama o kadar bekliyorum ki seriye başlatacağım. Rank 1 serisi yapacağım. Challenger serisi yapacağım. Liglerin sıfırlanmasını bekliyorum hocam. Vallahi ne bitmez ne sıfırlanmaz liglermiş. Küçükken de zaten işte benim ne olduğum zamanlar. Ben şuraya bir bakacağım bu arada. Benim Diamond olduğum zamanlar falan. Aha. Oo, benim mekaniğe bak. Tak şuna bir koy abi şeyi. Oo, orası sıkıntı ya. Ulti atma sebebim adam can yenilemesin diye dedi de atmasam da olabilirmiş ya. Ben orada boşa attık ultiyi. Ya burada adamlar midini kullanıyor. Bizim midi şu an kullanamıyoruz ama inşallah kullanırız biz de, ne diyelim. Şuradan hemen itemlerimizi alıp devam edelim. Şu an birazcık kötü oldu bu. Adamlar kurtçuk mu alıyordu oğlum? Kurtçuk yok ki. Ne yapıyordu lan onlar 3 kişi orada? Vallahi pek anlamadım ama kötü oldu ya. Viktor bunu ikidir yapıyor. Hani adam çok rahat move atıyor, bizim Lux çok şey yapmıyor yani. Takmıyor herhalde. Şimdi buradan bir tur hemen bota gideceğim. Şuradan gangi patlatacağız abi. Geldim geldim geldim. Ops. Gel oğlum. Ah. Yani zor gibi. Oğlum niye devam etmiyor ki lan? Ha? Ananı satayım ya. Çok vurdu oğlum.
Ya gene Viktor geldi bu arada. Ya Viktor acayip move atıyor.
An ally has been slain.
Sen de zaten AFK hani. Senin olsa bu arada buraları kazanırız. Çünkü adam hem heal atıyor hem heal atıyor hem şey atıyor. Yani çıktı AFK. Bu geçen Swain'de de oldu. Bu supportlar niye böyle oğlum? Niye böylesiniz lan? Kanka işin varsa girme maça oğlum. Bak bunu yapan benim de arkadaşım var. Aga işiniz varsa biriyle mesajlaşıyorsanız girmeyin oğlum. Gidin işinizi halledin anasını. Tam takmıyorsunuz da öyle oyunun içine diyorsunuz. Ayıp yani bu. Bildiğim o saygısızlık oğlum. Ne olmuş olabilir ki? Çok bir şey varsa bari git base'de takıl kanka. Önemli bir şeyse direkt çık oyundan. Bu kadar önemli değilse zaten ne yapıyorsun? Yani burayı zor oynarız. Şu adama aslında bir insek çaksak var ya. Bir gözükse bana. Çok geride oynuyor ama dur bakalım. Nerede oğlum herif? Al lan. Ya oğlum Lux ya bu.
Slain an enemy.
İyi güzel. İnseyi attığımda aslında takip etse daha da iyiydi de. Hızlı hızlı keser çıkardık da. Seninle yeni geldi. Bu geçen Swain'le aynı bu arada. Adam da aynısını yaptı. Öyle gitti böyle birkaç dakika sonra falan geldi. Şimdi bir de move atacağım buradan bir keseriz diye düşünüyorum ama benim hiç büyü direnci yok. Aha. Oha.
Ally has been slain.
Sen bir yat aşağı da. Benim mekanikler çok zayıf değil mi?
Shut down.
Oo.
An enemy has been slain.
Çok zayıf oynuyorum bu arada. Lee Sin'i harbiden yavaş oynuyorum yani. Kimileri var böyle tok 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 oynuyor. Yani o kadar iyi değiliz oğlum biz. Biz Lee Sin'de de iyi değiliz yani. Bu el daha iyi bir build yapabilirmişiz. Çünkü bu build çok kırılgan olacak. Neyse bakalım hallederiz inşallah. Şimdi buradan şunu da alacağım. Aslında bu build'i yapmamın iyi bir sebebi var. Hani hem tek atarız ama tek yersek işte sıkıntı. Tek yemememiz lazım. Devam etmiyor. Alalım Drake'i alalım. Fark ettiyseniz her jungle oynadığımda hiçbir Drake'i vermiyorum. Seriden alalım abi bunları. Yani rakip çok da takmıyor Drake'leri. Drake bu arada çok önemli. Bakın gene çok iyi bir ruh çıkacak. Bakın şu Drake'ler şu elolarda ben niye alınmıyor hiç anlamıyorum. Oğlum Drake çok önemli bir şey. Ama bak mesela hani <laughs> çok kötü ya. Çöp bu arada.
Tak. Nice. Zaten ben gelmesem de keserdik onu zaten. Çok da sıkıntı yok. Ya bu şekilde olabiliyor. Yani çıkabilecek en kötü şey çıktı. Yani ne alev çıktı ne hextech. Oyundaki ejderlerin hepsi çöp.
Enemy has been slain.
İşte böyle de olabiliyor arada, yapacak bir şey yok. Bakın Malphite şu anda tamamen kazanıyor lane'i. Artık Malphite'in lane'e döndü. Dur lan oraya bir geleyim ben. Artık tamamen Malphite'in lane'e döndü. Adam Q Q Q atıyor. En sonunda ulti ile çakıyor komboyu, kesiyor adamı. Buraya bir tur bakarım belki gelirlerse.
Team has destroyed a turret.
Devam etmeyecek misiniz lan? Nasıl oğlum, sizin etmeniz lazım ya. Ha edin oğlum edin ya. Gelin lan buraya. Bak gelecek o, gelecek. Kanka dibimden çıktı adam anlamasın bir şeyi. Ya kanka <laughs> ya şaka mısın ya? Ya Allah seni ne yapmasın kanka be. Oğlum ya Lux. Kanka ya Lux fenasın oğlum ya vallahi billahi. Neyse kuleyi açalım bari. Yani Lux gelmese belki kafa atarlar mıydı bilmiyorum da. Adam bir anda totem attı anasını.
Team has destroyed a turret.
TP attı. Maç bayağı açıldı bu arada. Hani şu anda zaten bitti bence maç. Adamlar çünkü çok da bir şey yapabileceklerini sanmıyorum. Direkt maç şu anda açıldı. Top fidliyor. Bot da açılmaya başladı. Direkt adamlar mental olarak kaybetti. Ejder ruhumuz falan da olacak.
Your team has destroyed a turret.
Temizinden kazanacağız maçı. Ben bir yarı bayağıdır görmüyorum. Nereye gitti bu? Bu arada bayağıdır da jungle oynamıyorum ben ha. Yani hani ya bir iki maç attım onları. Oo. Onları saymıyorum ama. Dur geleyim bakayım burayı fightlayalım. Gel lan.
An enemy has been slain.
Bu bir.
Killing spree. Killing spree.
Nice, o da öldü. Nice arkadaşlar. Buradan direkt görevlerimizi falan da alıyoruz. Ya fena oynamıyorum. Genel olarak mekanik açısından biraz zayıfız ama hani baktığınız zaman totale bence bir aradan çok daha fazla şey arıyoruz. Aha. Şeyim yok ki. Jhin de geliyor. Bir tane bir gözük bana bir. Oh. Çıkalım buradan. Çıkmayalım. Bir anda çıkmış gibi yaptık. Şuna bakar mıyız ya? Lan gel ops. Bir şey çıkmaz gibi oradan. At bakayım dodge'layayım oğlum. Ananı. Oğlum lan önüme geçeydin, bir şey yapaydın ya. Sağ ol kardeşim vallahi, Allah razı olsun ya. Of. Ananı satayım. Lan burayı keşke gösterseydim var ya. Malphite bir girdi ultiyle 3 kişiye. Lux da ultiyi çaktı. Bir anda paket ettiler maçı. Malphite sen al oğlum onu. Alamadık.
Ah be, Lux aldı. Lan var ya, fena girdiler ha. Aslanlarım benim. İntikamı aldılar. Burası benim hatam. İlla böyle bir şeyler denemek istediğim için çok boş şeyler deniyorum. O yüzden direkt öldüm burada ben. Bot da kesti.
An enemy has been slain.
Bu arada şöyle diyeyim. Hani ben şu an takımım iyi olduğu için kazanıyor olabilirim belki. Ama genel olarak her zaman takımınız iyi olmaz. Ben şu an mesela takım iyi oynadığı için bir tık rahatım. Ama jungle'da hani çok cıvırsanız direkt maçı kaybedersiniz, haberiniz olsun. Bir de bu TR'de böyle oluyor. Genelde mesela rakip salıyor. Ondan dolayı bu şekil oluyor. Bu mesela başka serverlarda falan böyle değil genelde. Hani adamlar son saniyeye kadar oynuyor ve ciddi oynuyorlar. O yüzden size önerim, yani maçı kazandık kafasına girmeyin. Ben bir kere bir tane daha anı anlatayım seriden. Veigar main'im ben eskiden. Veigar zamanlarım işte. Bir Veigar maçındayız. 3 inhiyi açtık. Yani Veigar'ım. 3 inhiyi açtık, Veigar'ız. Düşünün. Bir tane Cho'Gath var rakipte. Dedim ben 3 inhiyi açtık. Yani rahat falan, bitirelim hadi. Bu fight olmadı. Bir fight olmadı. Bir fight olmadı. Dakika geldi kaça hatırlamıyorum. Belki 40-50'dir.
Your turret has been
Oy kardeşim. Ben de Q'lu aldık ya.
You have slain an enemy.
Dakika oldu kaç? 40, 40 diyelim. Hatırlamıyorum ama 40 diyelim. Aga bir Cho'Gath var. Adamın yani adama vuruyorum bin bin. Adamın canı gitmiyor yani. Şu bar var ya, şu kadar şu kadar gidiyor. Nasıl söyleyeyim bak. Şu kadar şu kadar. Yani 10 taneden bir tanesi gidiyor. Ben QW her attığımda falan. Adam ölmedi ölmedi. Dur bir saniye bak. Cıvıklık yok. Tak bir yesen onu. Neyse. Baktım adam ölmüyor. Abi 3 inhi açık. Bakın 3 inhi demek genel olarak maçın bittiği anlamına geliyor değil mi? 3 inhi açık. Neş meş aldık. Bitiremiyoruz. Yani bitiremiyoruz maçı. Hiçbir şekilde maç bitmiyor. Kaybettik maçı en son. Yani gerçekten kaybettik maçı. Yani bana çok koymuştu ama yani elimden geleni de yapmıştım ama maç. Kazanamadık abi. Vallahi sinir bozucu maçtı. Bu kuleyi alalım. Gel la buraya. Uuu, zınk.
Team has destroyed a turret.
Tak. Ya şu Victor'a ben sinir oldum. 2 kill var, ikisi de biziz galiba. Adam şeylerini hep bize atıyor lavuk. Oğlum ben Victor'u da seviyorum abi. Bir ara Victor videosu da gelsin. Aha. Hadi lan. Koş deli gibi koş. Ben atacağım da ulti attım bu arada. Şimdi arkadaşlar buradan Sundered Sky alacağım ben. Ben çok kırılgan olmayı sevmiyorum. Bir tane de şundan alalım. Black Cleaver da alırız. Hem tek atacağız hem de ölmeyeceğiz. O şekil bir build yapıyorum. Şu anlık bize ihtiyaç çok olmadı. O da öldü galiba.
Enemy has been
Yani bana ihtiyaç olmadan rakip koşup ölüyor zaten. Ben şu an yaptığım yalandan sohbet ediyorum size. Bir de boş boş gidip camp alıyorum. Ya bir de görevler alıyorum işte.
Abi takım yani rakip hepsi intliyor. Ben anlamadım ki. Ben mesela lane'e gidene kadar int ölüyorlar. Mesela bu da öldü. Yani intliyorlar lavuklar. Gel bakayım. Gel kanka hadi keseceğim mi beni?
Your destroyed a turret.
Yat aşağı.
You have slain an enemy.
Mesela bu direndiği için buna ben yetişebiliyorum. Diğerleri direnmeden öldüğü için ölüyorum hemen. Yani öldürüyorlar hemen. Ben şey yapamıyorum. Ah bir Viktor gözüksen sana şuradan bir inseyi çaksam. Gelin lan. Gitmeyin oğlum. Aha. Alın oğlum bunu. Alın bizim adam öldü lan.
Slain.
Neyse Viktor'u kestik değer. Oğlum Viktor'u kestik. Shutdown vermedik değil mi? Okey nice abi. O Viktor ölsün de bak şu Malphite geldiği zaman videoyu durdurmayacaksın abi bak. Git diyeceksin bu adama izle diyeceksin. Bak ne yapacak? Şu reis şov yapıyor bak. Zınk. Nice. Ama bitti şu an işi bitti adam kaç. Şimdi arkadaşlar maç bayağı bitti. Yani maçı kazandık sayılır. Şu anda artık keyfe döndü yani. Oğlum ben niye buna skill tutturamıyorum lan? Bizim Ufuk'tan iyi dodge atıyorlar ha. Duran şeyler. Al kardeşim sıkıntı yok. Zaten tüm takıma geliyor, çok da önemi yok. Sevmediğim biri olsa şey yapmam bu arada. Dur geçelim ne çalalım seriden. Dur şu biri ara neyse gitmeyelim ya. Alıyoruz kardeşim Baron sakin ol. Şu an bu arada ölmem ben. Yani bayağı güçlüyüz. Ya bir yer bak oğlum benim jungle'ımlar benim rakibe gelen jungle'lar niye split atıyor oğlum lan? Bak ejderi yok bir şey yok. 6 katkısı var. Al, atmayacağım smite yani. Atalım saldık. Adamlar sadece split atıyor oğlum. Deniyor musunuz siz? Niye böyle şeyler yapıyorsunuz?
An enemy has been slain.
Nice. Drake'i alırız şimdi. Kanka bak ready saldım bunu salmam kırarım kolunu. Aldı lan. Ya o. Gireyim mi lan?
Your team has destroyed a turret.
Bir anda. Oy ne diyorsun ya? Bizim Kai'Sa sağ olsun çok yardım etti bana da. Vallahi Kai'Sa çok destekledi beni. Ne güzel. Kai'Sa az bir şey güveneydi bana. Orayı direkt keserdik de. Genel olarak kolay bir maç oldu. Bu videoda kaç kere genel olarak dedim bilmiyorum. Ama 20 kere demişimdir muhtemelen.
Your team has destroyed a turret.
Çıkalım hocam buradan. Nice, temiz. Şimdi de ejder ruhunu aldık mı zaten maç bitti. Şu an zaten maç bitti. Şu an videoyu kapat. Ejder ruhunu da alıyoruz. Şimdi yani bitti maç. Şu an adamların FF etmesini bekliyoruz. Buradan B atacağım. Ya B'ye atamayacağım şimdi. Ay ultine ya. Çalacağını düşünerek attı bir de. Buradan direkt ben büyü direnci alayım ya birazcık. Her şeyden alalım hocam. Zaten bitti maç. O da yattı aşağı. Bir yer kötü oynuyor bu arada. Hani geçen mesela Lee Sin'de şey vardı da bu bayağı kötü oynuyor. Direkt kötü oynuyor herif. Gerçi salmış da olabilir. Belki o yüzden bilmiyorum ama ben beğenmedim adamın oynayışını.
Your team has destroyed a turret.
Muhtemelen saldı zaten. Böyle chat atıyorsa çok da oynadığını düşünmüyorum adamın.
Your team has destroyed
Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim. Genel keyifli maçtı genel olarak. 21 oldu. Gel oğlum Viktor.
Your team has destroyed a turret.
Oğlum Viktor'u kesmek istiyorum da bak bak base'e kaçıyor. Anladım ya, insek atacaktım.
Disconnected.
Ya kanka yapacağım.